Melekler size yoğun duygularla dolu bir mesajla geliyor. Hayatınızda özel bir yere sahip olan birinin size karşı ne hissettiğini açıklıyorlar. Bu kişi dışarıdan belli etmese de içinde fırtınalar yaşıyor. Dışarıdan her şey sakin görünse de içinde sürekli bir savaş var. Derin duygular onun sizinle paylaştığı her anı yeniden gözden geçirmesine, söylenen sözleri, saklanan sessizlikleri ve unutulan jestleri yeniden düşünmesine neden oluyor. Devam etmeden önce yorumlara şu cümleyi yazın. Evrenin bana ait olanı ortaya çıkarması için zamana güveniyorum. Bu bağlantının perde arkası oldukça yoğun. Bu kişi kendi duygularına karşı direniyor gibi görünüyor. Ancak melekler her geçen gün sizin varlığınızın göz ardı edilemez hale geldiğini gösteriyor. Sanki görünmez bir güç onun düşüncelerini şekillendiriyor ve yeni bir yolu aydınlatıyor. Siz, onun itiraf ettiğinden çok daha fazlasını temsil ediyorsunuz. Sizin gücünüz, özgünlüğünüz ve dayanıklılığınız dönüştürücü bir etki yaratıyor. Yaptığınız en basit hareketler bile duygusal bir yapbozun vazgeçilmez parçaları olarak yeniden değerlendiriliyor. Bu kişi güçlü bir içsel çatışma yaşıyor. Dışarıdan normal bir maske takmaya çalışıyor. Ancak içeride her hatıranızla birlikte kalbi daha hızlı atıyor. Pişmanlık ve özlem düşüncelerine karışıyor. Kendine şunu soruyor. Neden bunu kaçırdım? Hala zaman var mı? İlerlemeye çalıştığında bile sizin görüntünüz tekrar tekrar karşısına çıkıyor. Söndüremediği bir ışık gibi. Melekler sizin gücünüzün ilham verici olduğunu gösteriyor. Belki de bu kişi sizin daha önce fark etmediği bir yönünüzü gördü. Bağımsızlığınız ve özgünlüğünüz derin bir şekilde onu etkiledi. Ne kadar görmezden gelmeye çalışsa da bu imkansız. Etkiniz o kadar güçlü ki sizin hakkınızda hissettiklerinin tahmin ettiğinden çok daha öteye gittiğini fark etmeye başlıyor. Sizin paylaştığınız belirli bir anı hayal edin. Bir konuşma, bir tavsiye ya da sadece bir bakış. Sizin için bu basit bir şey gibi görünebilir. Ancak bu kişi için o an dönüştürücüydü. Melekler, onun bu anları tekrar tekrar yaşadığını gösteriyor. Sanki hiç durmadan dönen bir film gibi. Her sahne, sizin ne kadar benzersiz olduğunuzu ve yokluğunuzun nasıl bir boşluk bıraktığını güçlendiriyor. Ancak gurur ve mantık arasında bir mücadele var. Gurur, mesafeyi korumanın daha güvenli olduğunu, savunmasızlık göstermemenin doğru seçim olduğunu fısıldıyor. Ancak melekler, bu engelleri dağıtmak için çalışıyor. Kalbine gerçek sevginin cesaret gerektirdiğini ve açılma riskine değeceğini fısıldıyorlar. Sevgili ruh, yokluğunuz sadece bir boşluk değil. Aynı zamanda bu kişiye sizin her zaman sahip olduğunuz değeri yansıtan bir ayna. Melekler, siz uzaklaştığınızdan ya da sınırlarınızı koruduğunuzdan beri bu kişinin enerjinizin etkisini fark etmeye başladığını gösteriyor. Daha önce sıradan görünen şeyler, şimdi yeri doldurulamaz olarak görülüyor. Melekler sizden sabır istiyor. Bu kişi bir dönüşüm sürecinde olsa da zaman gerekli. Her gün ona yeni bir farkındalık getiriyor. Bu arada melekler sizi kendinize odaklanmaya, ışığınızı yaymaya ve özgün bir şekilde yaşamaya teşvik ediyor. Sevgili ruh, melekler size bir karar anının yaklaştığını bildirmek istiyor. Bu kişi, gurur ile gerçek arasında seçim yapması gereken bir noktaya gelecek. O an geldiğinde, içsel gücünüz ve meleklerin yolunuza koyduğu ışıkla hazır olacaksınız. Bu mesajı bitirmeden önce, melekler bir hatırlatma bırakıyor. Gerçek aşk engel tanımaz. Çiçek açmak için doğru zamanı bekler. Daha büyük plana güvenin. Çünkü evren sizin için güzel bir şey hazırlıyor. Melekler, düşüncelerinizde olan bu kişinin de görünmez güçler tarafından yönlendirildiğini gösteriyor. Yakın zamanda hayatında önemli bir şey oldu. Belki açıklayıcı bir konuşma, etkileyici bir rüya ya da sizi düşüncelerine geri getiren beklenmedik bir hatıra. Bu küçük işaretler tesadüf değil, evrenin onu doğru ana yönlendiren tezahürleridir. Melekler sahne arkasında yorulmadan çalışıyor. Olumlu düşünceler ekiyor, şüpheleri dağıtıyor ve bu kişiyi cesaret ve koruma ile çevreliyorlar. Aynı zamanda sevgili ruh, bu yeniden bağlantıyı bilge ve sevgi dolu bir şekilde ele almanız için sizi hazırlıyorlar. Bu arada melekler sizin kendinizi güçlendirmeye devam etmenizi istiyor. Bu, öz sevgi geliştirme ve enerjinizi çekmek istediğiniz şeyle hizalama zamanıdır. Unutmayın, hayatınıza kabul etmek istediğiniz türden bir insan olun. Melekler, bu karşılaşmanın düşündüğünüzden daha yakın olduğunu gösteriyor. Basit bir jestle başlayabilir, beklenmedik bir mesaj ya da tesadüfi bir karşılaşma. Ama bunun arkasında cesaret ve içtenlik dolu yoğun bir enerji var. Bu kişi, meleklerin sunduğu ruhsal güçle korkularını aşmak için çaba gösteriyor. Birlikte olduğunuz anı hayal edin. Bakışlar, tereddütle ama anlam yüklü söylenen sözler. İşte o anda derin gerçekler açığa çıkacak. Her ikinizin de yaşananları işlemesine ve geleceğin ne getireceğine karar vermesine izin verecek. Yorumlara şu cümleyi yazın. Bana yazılmış olan gerçeği kabul ediyorum.
Bu olumlama, evrenin sizin için hazırladığı nimetlere açılmak adına önemli bir adımdır. Sevgili ruh, bu yeniden karşılaşmanın ne getirdiğinden bağımsız olarak, melekler sezgilerinize güvenmenizi istiyor. Açık olun, ancak sınırlarınızı koruyun. Ruhunuzu besleyen ve kalbinize huzur getiren şeyi seçmeye hakkınız olduğunu unutmayın. Melekler, geleceğin sizin için olumlu sürprizler barındırdığına dair güvence veriyor. İster sevgi dolu bir yeniden bağlantı, ister yeni yollarda özgürlük olsun, gerçeğinize uygun bir kader için yönlendiriliyorsunuz. Meleklere güvenin, sürece güvenin ve her şeyden önce kendinize güvenin. Bu mesaj size hitap ettiyse, yorumlara şu cümleyi yazın: Kalbimi ve ruhumu besleyen şeyi seçiyorum. Bu videoyu beğenin, kanala abone olun ve deneyimlerinizi paylaşın. Hikayeniz birine ilham kaynağı olabilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve melekler her zaman yanınızda olsun.